Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda katıl butonuyla ilgili açıklamalarda bulunacağız. Birkaç bilgi vereceğiz katıl butonumuzla alakalı. Bildiğiniz üzere biz bir katıl butonu oluşturduk. Onlarla ilgili bilgileri aktaracağım. Biliyorsunuz ki iki Aralık iki bin yirmiden bu tarafa, yani bugüne kadar çok güzel şekilde ilerledik. Büyük bir aile olduk. Yine o Telegram grubumuz duracak. Bilen arkadaşlarımız vardır. Onun da grup linkini açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakacağım. Ee, ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, bu katıl butonundaki ayrıcalıklar ne? Onlardan bahsedelim. üç tane seviyemiz var katıl butonunda. Birinci seviyemiz e, yirmi beş lira olan, bu yirmi beş liralık olandan e, arkada, yani yirmi beş liralık katıl butonuna üye olan arkadaşlarımız e, canlı maçlarımızdan ve e, Martingale e, yani kasa katlama sisteminden faydalanabilecekler. E, bunlar öyle katılabilecekler e, bizim aramıza. İkinci seviyede ise arkadaşlar, bu ikinci seviyenin ücreti elli lira. Burada canlı maçlar, Martingale yani kasa katlama artı ve kuponlarımız, yani benim kendi oynadığım kuponlarım, mantıklı olarak size attığım kuponlarım, zaten biliyorsunuz her zaman yani mantıklı bir kupon gördüğüm zaman direkt sizinle paylaşıyordum. Onlardan faydalanabilecekler. Üçüncü seviye ise yüz yirmi beş lira olan seviyemiz. Burada da diğer iki seviyenin hepsinden, yani orada olanların hepsinden canlı maçlar, Martingale, kupon, onlardan faydalanacaklar. Bizi ilk günden beri takip eden arkadaşlarımız eminim ki buna katılacaklardır. Çünkü nasıl bir insan olduğumuzu biliyorlar. Ve artı şöyle bir şey var. Siz kendiniz, yani bu üçüncü seviyedeki arkadaşlarımız bir kupon yaptı. Yani benimle fikir alışverişinde bulunabilirler. Bu maçı koymalı mıyım, koymamalı mıyım diye. O şekilde değerlendirmeler yapabilirler. Yine videolarımız devam edecek buradan. Her gün yine maç paylaşımlarına devam edeceğiz. Maçlarımızı paylaşacağız bu e, YouTube kanalımızdan. Artı e, ana Telegram grubumuz var. Her ilk günden beri kurulu olan. Oradan da e, yine arada sırada e, yani maç günleri yaparız. Yani onun adını da öyle koyarız. Maçlarımızı paylaşırız oradan da, canlı maçlarımızı. E, öyle şeyler de yaparız. Yani böyle bir şey yaptık. Herkesin kendi bütçesine uygun şekilde e, katılmasını tavsiye ederim katıl butonumuza. Katılmayan da canı sağ olsun derim. Kırgınlık göstermem. E, önemli olan burada saygı ve sevgi. E, yani biz bir iş yapıyoruz. Birlikte yapıyoruz bunu. Birlikte kazanıp birlikte yükselelim diyorum ben. E, dediğim gibi iki Aralık'tan bu tarafa çok güzel e, geldi. Bundan sonrası da böyle olacak inşallah. Öyle umuyorum. E, sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Eğer aklınıza takılan bir soru e, veya şey olursa Telegram grubumuzdan bana ulaşabilirsiniz. Ya da buradan yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.